Merhaba dostlar, bu haftaki videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, uzun zamandır bunu açıklamamı bekliyorsunuz. Çok yazan oldu. Abi ne yaptın? Kendi işini mi bıraktın? Battın mı? Ne yaptın? Ne ettin? Aslında normalde bu konu hakkında video yapmayı düşünmüyordum ama bir yandan da bunu yapmak istiyorum. Çünkü bu sizin için bir örnek olabilir belki. Şimdi bakın, arkamda mezarlık var, farkındasınız değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki Cem ne alaka? Neden arkanda mezarlık var? Neden mezarlığın orada bu videoyu çekiyorsun? Şu arkamda gördüğünüz mezarlıkta yatan insanlar hepsinin yaşadıkları dönemde hayalleri vardı. Sorunları vardı, düşünceleri vardı. Acaba şunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Ya şunu yaparsam el alem ne der? Acaba bunu yaparsam başaramazsam millet ne der? Hep böyle bir çelişki içinde oluyor insanlar. Her zaman düşünüyorsun. Çünkü kendin için değil, el alem için yaşıyorsun. Biliyorsunuz bizim kültürümüzdeki arkadaşlar, bizim kültürümüzde böyle şeyler var. Yok işte el alem ne der? Evet arkadaşlar, el alem ne der dedim. Ne yazık ki şarjım bitti. Şarjım bittiği için şimdi geldim tıra. Yeni şarj, GoPro'nun yedek şarjını almamışım. Onu almaya geldim. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Kaldığımız yerden devam edelim. Yani el alem ne der arkadaşlar? O var ya işte bizim Türkiye'de ya da dünyanın her yerinde var aslında. Sen el alem için yaşamıyorsun. Yarın öbür gün ölünce seni yalnız başına gömecekler. Yalnız başına gömecekler. El alem ile beraber gömmeyecekler. Yani o yüzden bunu bir bırakın. İkincisi arkadaşlar, bu videoyu neden çekmek istemiyordum aslında? Çünkü kimseyi ilgilendirmez. Bu benim hayatım, benim yaşamım, hatalarımla, doğrularımla kendim yaşamak zorundayım. Ama bir yandan da mezarlığın oradan geçiyordum ve mezarlığa baktım ve dedim ki ya şuraya bak dedim ya, o kadar insanlar geldi gitti bu dünyadan. Yani ne bırakabildiler? Hiçbir şey. Yani ne bırakabildiler? Belki bilgilerini bıraktılar. İnsanlara yardımcı oldular. Neyse, yine konu bayağı tamamen dağılmasını istemiyorum da arkadaşlar. Gelelim mevzuya. Şirketi kapatmam. Sizin tabirinizle batma. Ne yaparsanız yapın kimsenin umurunda olmasın arkadaşlar. Battıysanız battım dersiniz, kapattıysanız kapattım dersiniz, başladıysam başladım dersiniz. Bu sizi ilgilendiren bir konu. Başka hiç kimse ilgilendirmez çünkü hayat sizin hayatınız. Yalnız başına gömüleceksiniz. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın arkadaşlar. Gelelim şimdi benim şirketi neden kapatma ya da dediğim gibi sizin tabirinizle batma. Batma olayı şöyle arkadaşlar. Benim işe başladığım dönem çok kötü bir dönemdi. İşler çok düşüktü. İşler düşük oldu ve kendime kullanılmış bir tane DAF almıştım biliyorsunuz. Ne yazık ki o da bir sorun yaptı. Bayağı bir sıkıntılar açtı benim başıma ve o yüzden arabayı ölü fiyatına satıp şirketi kapatmak zorunda kaldım.
Olay bu. Ama bu normalde hiç kimseyi ilgilendirmiyor aslında. Aynı o mezarlıkta gösterdiğim insanlar gibi. Çünkü yarın öbür gün bu dünyadan göçünce Ali ne demiş, Veli ne demiş, Ahmet ne demiş, yok Kars ne demiş, yok şu ne demiş, bu demiş diye bir şey kalmayacak. Bakın o da yatan insanların, o mezarda yatan insanların hakkında kimler neler demiştir neler. Neler söylemişlerdir neler. Ama gittikleri yer belli. Yani hepimizin gideceği yer de belli. O yüzden kafaya takmayacaksınız ve ne istiyorsanız onu yapacaksınız ve kimseye de kendinizi mecbur hissetmeyeceksiniz. Uzun lafın kısası bu arkadaşlar. Bundan dolayı kapattım ve şimdi geldim, birkaç ay oldu yine eski şirketimdeyim. Daha doğrusu birkaç tane video gelecek, zamanım olmadığı için onları editleyemedim bile. Birkaç tane daha video var. Ben bu videoyu şu an 31 Mart arkadaşlar. 31 Mart çekiyorum ve direkt bunu zaten internete atacağım. Artık yani bana <laughs> özelden yazmayın. Abi ne yaptın, ne ettin diye. Anlatabiliyor muyum? Ve bunu size yani mecbur demeyeyim de arkadaşlar. Size bir şey olsun istiyorum ya. Hani nasıl bir işi başlarsın gösterirsin ya, kapatınca da göstereceksin. Çünkü ona göre seni takip eden arkadaşların baksın desin ki kendine oradan pay çıkartsın. Ama bu demek değil ki ben ömür boyu işçi olarak kalacağım arkadaşlar. Çünkü benim kafamda burada var. Yani ben işçi olarak bu dünyadan ayrılmak istemiyorum arkadaşlar. Deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim. Yani sonuna kadar gideceğim ben bu işin. Aynısını size de tavsiye ederim. Yapın arkadaşlar. Yani eğer aklınızda bir şey varsa şu ne der, bu ne der diye düşünmeyin ve yapın. Başarırsanız şanslı oluyorsunuz. Başaramazsınız aptal oluyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz öyle düşünüyorlar. Ama takmayın, affedersiniz. Takmayın. Ne derse desinler. Siz aklınızın ve yüreğinizi dinleyip devam edin ve ne istiyorsanız onu yapın. Bakın ben mesela bu şirkette çalışıyordum eskiden. Beni eskiden takip edenler bilir. Yine geldim bu şirkete. Buraya geldim. Kapıyı çaldım. Adamlar hemen kapıyı bana tamamen açtılar ve dediler Cem buyur, iyi ki geldin, iyi ki buradasın. Yani bunu da unutmayın. Bir yerden çıkınca her zaman kendinize açık kapı bırakın arkadaşlar. Böyle kapıyı çarpıp çıkmayın. Ben burada çalıştığım dönemde, kendi işime başlamadan önce çalıştığım dönemde de buradan çıkarken çok güzel bir şekilde çıktım. Son günüme kadar çalıştım ve adam da bunu bildiği için beni istediğim şekilde hemen işe aldı. İstediğim ücret neyse her şeyi anlaştık, hallettim ve buradayım. Dostlar bu videoyu dediğim gibi uzatmak istemiyorum. Sadece ufak bir bu olay hakkında size bir bilgi vermek istedim. Şu an ben Stockholm'dayım arkadaşlar. Dediğim gibi bugün 31 Mart saat 18.40. Türkiye saati 19.40 oluyor galiba. Stockholm Messe'deyim arkadaşlar. Yani fuardayım. Aklınızda bulunsun. Eğer şansa buradaysanız ben yarın sabah 9'a kadar buradayım. Yani bu yakınlarda birileri varsa ne güzel olur. Severek görüşürüm.
Arkadaşlar haftaya görüşmek dileğiyle diyeceğim. Bilmiyorum yani yetiştirebileceğim mi o videoyu, editlemem lazım, daha bir sürü işler var. Eğer editleyebilirsem atarım, atamazsam kusura bakmayın arkadaşlar. Zaten bu arada YouTube'da beni pek takmıyor çünkü o kadar çok ara veriyorum ki. Yani ne bileyim video atıyorum, ondan sonra 3-4 ay 5 ay güzelce video atıyorum, sonra 6 ay video atmıyorum. Ondan sonra yine 2-3 ay video atıyorum, sonra bir sene yine video atmıyorum. Bu sefer YouTube diyor ki sana bundan bir şey olmaz. O yüzden yaptığım videolarda yine eskisi gibi yani etrafa görünmüyor. Eskisi gibi izlenmiyor ama bu da pek umurumda değil arkadaşlar. Gerçekten umurumda değil. Sadece beni takip eden zaten arkadaşlar var. Çoğunda da görüşüyorum zaten. Yazışıyoruz da. Herkese geri dönemiyorum. Kusura bakmayın. Yani gerçekten ben de yoğunum. Benim de bir ailem var. Ama burası sayesinde gerçekten çok güzel dostluklarım da oldu. Dediğim gibi arkadaşlar ya, geliyorum gidiyorum, laf aynı yere geliyor. Kimseyi, hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Gerçekten kafanıza bir şey takmayın. Haftaya belki görüşürüz. Saygılar.